Sevgili seyirciler, hepinize hayırlı günler. Bugünkü konumuz cinlerin insanlar arasında yanlış anlaşılan ve yanlış söylenen konuları düzelteceğiz inşallah. Değerli insanlar, daha önceki programlarımızda cinin nasıl doğdu, nasıl yaşadı, nasıl öldü anlattık. Şimdi ne diyor Kur'an? Biz insanın bedenini çamurdan yaptık. Pişmemiş çamurdan. İçine ruhumdan üfledim. Sad suresi. Bizim bedenlerimiz çamur, yani atomlardan meydana gelmiştir. Atomların bileşik hali. Hava, toprak, su. Cinler de ne diyor yine ayette? Biz cinleri dumansız ateşten yarattık. Değerli insanlar, ateş. Bakın, dumansız ateş. Biz ne anlattık? Cinlerin bedeni nedir? Değerli insanlar, cinlerin bedeni atom değil. Hava, toprak, su atomu değil. Neymiş? Ateş. Ateş nedir? Ee, güneşten yayılan. Bakın güneş, bizim bildiğimiz güneşimiz devamlı bir küçülme halindedir. Çünkü güneş üzerindeki patlamalardan, güneş üzerindeki çalkantıdan, güneş üzerindeki e, çarpışmalardan çıkan parçacıklar uzaya yayılır değerli insanlar. Biliyorsunuz bunları. Bu yayılım esnasında dünyaya da gelir. Dünyanın üzerinden de geçer, etrafından da geçer. Çok yoğundur bu. O kadar yoğun ki. Ee, şimdi bu güneş üzerindeki patlayıp çarpışmaların meydana getirdiği parçacıklar o kadar çoktur ki çeşitleri yani. Küçük, büyük, daha küçük, daha küçük, çok yani. Şimdi biz ne demiştik? E, bu parçacıkların içerisinde öz ateş vardır. Bu cinlerin bedeni bunlardan meydana gelir. Cinlerin yemeği e, bu güneşten devamlı yayılan bu parçacıkların içerisinden e, kendilerine ait, bedenlerine ait olan parçacıkları toplarlar, alırlar, bedenlerine takviye ederler. Yer, yani bizim gibi yemezler, anlattık daha önce. Bedenlerine takviye ederler bu parçacıkları. Bunlar özel parçacıklardır. Tekrar söylüyorum, öz ateş parçacığıdır. Diğer parçacıkların içerisinde bizler nasıl ki toprağın hepsini alıp yiyor muyuz? Yemiyoruz. Öyle değil mi? Şimdi toprağın içerisinde diktiğimiz e, sebzeleri, meyveleri biz yemiyor muyuz?
Toprağı alıp yemiyoruz. Bunların içerisindeki bu yetişen bakliyatı, yetişen yiyecekleri yiyoruz. Cinler de aynı. Cinler de güneşten yayılan devamlı e, parçacıkların içerisindeki öz ateş parçacığı. E, bunları alır e, vücutlarını takviye ederler. Cinler yemez bizim gibi. Değerli insanlar, şey de anlatmıştık. Tabi bunları isteyen e, cinlerin doğumu, yaşamı ve ölümü diye e, programımız var. Oradan bakıp, bakıp öğrensinler merak edenler. Şimdi cinlerin doğumu da şöyle olur demiştik. Cinler bu parçacıklardan meydana geldikleri için dişi ve erkek cin birbirlerinden geçerken, geçerler böyle. Bizim gibi sarılıp yatmazlar. Ee, eğer cinlerde ne dedik? Ee, dişi ve erkek cindeki biriken birikim, yine öz ateşin e, altmış beşinci altmış dördüncü kadın dişideki altmış dört, erkekteki altmış beşinci biriken parçacıklar cinler birbirinden geçerken geçip çıkarlar birbirinden. O andaki oradaki e, parçacıklar birbirlerine sarılmaya başlar. Yani dönmeye başlar. Burada cin doğmuştur. Bizim gibi dokuz ay beklemez. Değerli insanlar. Bunu anlattık e, önceki e, bölümümüzde. Şimdi cinlerde bizim gibi organ yoktur. Tekrar ediyorum. Cinlerde bizim gibi organ yoktur. Birbirlerinden geçerler. O geçiş esnasındaki bunlarda biriken iki dişi ve erkeğin birbiriyle e, sarılıp dönmesinden çocuk meydana gelir. Dişide eğer birikim daha fazlaysa çocuğu dişi büyütür. Ana yani. Ne yapar? Biz süt emi, emiyoruz. Onlar da güneş e, içerisindeki yayılan güneşten gelen parçacıkların öz ateş parçacıklarını seçerler, takviye ederler çocukları. Çocuğu dişi büyütür. Eğer birikim erkekte fazlaysa erkek çocuğu büyütmeye başlar. Erkek cin yani. Bizim gibi de tekrar ediyorum organları yoktur. Şimdi e, gelelim halk arasındaki efendim cinlerle evlenmişler. E, cinlerden çocukları olmuş. Efendim cinler şunu yiyormuş, bunu yiyormuş. Değerli arkadaşlar, değerli insanlar, şurayı çok iyi düşünün. Bir canlının bedeni neden meydana gelmişse onu yer. Biz ateş yiyor muyuz? Yok. Biz güneşten gelen parçacıkları yiyor muyuz ateşi? Yemiyoruz. Ha ne yiyoruz? Atomları, hava, toprak, su atomunda meydana gelen parçacıkları seçiyoruz topraktan. Bunları alıp yiyoruz. Yani diktiğimiz tohumdan meydana gelen. Onlar da güneşten yayılan e, parçacıkların, öz ateş e, parçacıkları seçip onu vücutlarına takviye ediyorlar. Şimdi size soruyorum değerli insanlar, nasıl olur da bir cin Bir bizim gibi madde bedenle, yani şey hava, toprak, su atomu olan bir bedenle bir ateş beden nasıl çocuk yapar? Bu hangi akla, hangi mantığa sürüyor? Ben şu anda bunu bilimsel açıklıyorum. Hani bir moda var ya, ya bilimsel değilse boş ver, bilmem neymiş. Bilimsel, hangi bilimsel? İşte bu bilimsel. Şimdi cinlerin bedeni, cinler neden, bedenleri neden meydana gelmiştir? Ateş parçacıklarından güneşte. Onlar da onu yerler. Yani vücutlarına takviye ederler. Değerli insanlar, ve bir cinin bizim gibi organlar olmadığı için hiçbir cin bir insanla, bizim gibi yani insanlarla asla böyle bir münasebetleri olması söz konusu değil. Niye? Çünkü öyle bir organ yok. Bak anlatıyoruz. Daha önceki bölümümüze bakın, cinlerin yaşamı, doğumu, yaşamı, ölümü anlattık. Şimdi değerli insanlar, bunları anlatanlar ya da ben evlendim, bunlar yalan söylüyorlar. Bak resmen söylüyorum, bunların hepsi yalancı. Niye? Nasıl evleniyor bu? Nasıl e, mümkün mü böyle bir şey çocuğu olacak? Şimdi gelelim cinlerin, insan erkek olsun, kadın olsun bizlerden yani. Şimdi cinlerin e, bedenlerinden dolayı bizim beyinlerimiz onlara açıktır. Yani bizim beyinlerimizi istedikleri e, gibi e, kurcalayabilirler demiyorum. Çünkü zikir yapan ve gerçek ibadet yapıp o, okunan duaları e, yapanlara tesir etmez. Hepsine değil tabii. Bunu anlayan bilen, yani ibadeti bile hakkıyla yapana tesir etmez. Ama eğer böyle ibadetler yoksa, zikir yoksa o insanlara tesir eder bunlar. Bunlar o insanın beynine, beynine sinyal gönderir. Sinyal, tabiri caizse tabii. O insanın beynini bunlar görür. İşte e, bir kadının ya da bir erkeğin, şimdi erkeğe dişi cin musallat olur, kadına da erkek cin musallat olur. Şimdi e, erkek cin anca ve dişi cin anca şunu yapabilirler bizlere. Beynindeki, her insanın beyninde e, seks devresi vardır. Biz daha önceki başka e, konularda da, kitabımızda da insan beyninde milyonlarca devre vardır. Anlatmıştık. Şimdi e, insandaki seks devresini bunlar e, oynarlar. Yani faaliyete geçirirler.
Ondan sonra kadın ya da erkek bu oynamada, hani cin diyelim ki bir erkeğe bir dişi cin erkeğe takılmıştır. Bunun sadece beynindeki o kısmı etkiler. Etkilediği zaman bu insan o etki altında kalır. Asla hamile olmaz. Asla bir temas yoktur. Erkek olsun, kadın olsun. Sadece beynindeki o devreyi faaliyete geçirir, o insan rahatlar. Kadın ya da erkek. Değerli insanlar, biz e, ne yapıyoruz? Kadın erkek çocuk yapacağımız zaman, biz kadın erkek birleştiğimiz zaman e, bizim vücutumuz e, o zevki almıyor. Beyin alır. Vücutta hiçbir şey, öyle bir şey yok. Vücut bir, yani zevk alıyor, şunu yapıyor. Yok. Direkt beyin alır. E, zevk beyindedir. Alan, alan da beyindir. Yayan da beyindir. Şimdi işte cinler de o devreyi o faaliyete geçirdiği için o insan rahatlar. İşte cinlerin bu konuda yapacakları sadece budur. Şimdi bu tür insanları örnek vereyim size. Bir kadın diyelim böyle bir cin musallat olmuşsa kadın banyoya girer. Banyodan çıkmaz saatlerce. Saatlerce banyodan çıkmaz kadın. Çünkü orada o cinin müdahalesiyle orada kalır. Bu da uzun sürer. Cin istediği gibi onu şey yapabiliyor, yani zamanı uzatabiliyor. Şimdi e, erkeğe gelince, erkeklere gelince e, karanlık, loş yerleri seven erkekler ya da tuvalete girer çıkmaz adam. Saatlerce tuvalette durur. İşte bunları da dişi cinler beyinlerini, o devresini etkilerler. Bunlar o e, zevkle çıkmaz. Te, çevreden bile koparlar bunlar. Çevresinden bile. İnsanlarla fazla muhatap olmak istemezler. Ve evde otururken zaten yalnızdır bu erkeklerin çoğu. E, ya da e, evli bile olsa evinde mum yakar. Işığı bile yakmaz. Çünkü mum ışığında oturur bunlar. Cinlerin sevdikleri, yaşandı, yaşantıları en çok e, loş ışığı severler. Bunlar loş yerlerde yaşarlar değerli insanlar. Çünkü bizim bildiğimiz gibi güneş, güneş radyasyonu daha büyük parçaları cinleri rahatsız eder. Değerli insanlar. Çünkü e, o yüzden e, loş ışığı severler. Yani en çok cinlerin, gündüz cinler yatar, ekserisi cinler gece sabaha kadar faaliyettedirler.
O yüzden değerli insanlar, asla bir kadın, yani bir erkek bir cinle evlenmiş de çocuğu olmuş. Nasıl oluyor bu? Ve yemeğe gelince cinin bedeni takviye eder. Güneşten yayılan ışınları dedik. Onların yemeği odur. Senin bu yemeğini yiyemez cin. Nasıl yiyecek? Cin görünmüyor zaten. O kadar küçük parçacık ki ışık. Bir de çok hızlı böyle önümüzde hareket ederler. Yani o an göremezsin cini. Eğer hareketleri yavaş olsa görürsün. O yüzden e, değerli insanlar, cinler, bir örnek veriyorum. Şimdi bizim bir ekmeğimizi yemiş olsalardı, cin yürüyor, ekmek gözükürdü bilesinde. Ekmek kaybolacak değil ya, madde. Çünkü cinlerin bedeni de madde. Güneşin ışınları madde. Bizimki de atom. Bu yüzden değerli insanlar, sakın böyle şeylere aldanmayın. Dediğim gibi e, insanın beynini, kadın olsun erkek olsun, o devreyi etkilerler. Sadece o insan haz alır ya da kadın. Onun dışında öyle çocuk yapma, efendim pilav yeme, fasulye yeme, yalan bunlar. Asla. Değerli insanlar, cinlerden, yani şeytani cinlerden çocuklarımızı, kendimizi korumak zorundayız. Çünkü görünmeyen düşmana karşı tedbiri nasıl alacaksın? İşte bugün bütün ilahi kitaplar, evrensel kitaplar bunları açıklamıştır. Gelen peygamberler cinlerin ne olduğunu izah etmiş, yani nasıl zarar verdiğini izah etmişlerdir. Şimdi e, çocuklarınızdan başlarlar. Zaten bir insan doğduğu zaman başlar. Şimdi çocuklarınızı korumanın yollarından bir tanesi şudur. Evlerinizde oyuncak alıyorsunuz, sizi aldatıyorlar. Bugün piyasada o kadar çok batıdan, Amerika'dan, bilmem nereden gelen oyuncaklar var. Bunların hepsi bilinçli yapılıyor. Oyuncak kuru kafa. Cinlerin en çok e, rekabet ettikleri kuru kafalardır. Cinleri temsil eder kuru kafa. Onlarda çoktur o şekil e, cinler. Ondan sonra e, cinleri temsil eden oyuncaklar. Bunlar bir sürü oyuncak vardır. Değerli insanlar, cinleri temsil eder. Kafası külah şeklindedir. Ondan sonra kulakları çok büyüktür. Bu cin şeklini yapmışlardır. Sizin çocuklarınıza daha ne güzelmiş diye alıyorsunuz. Ondan sonra evlerinizde bulunduruyorsunuz. Evlerinizde bulundurduğunuz oyuncaklar, o şeyler cinleri temsil edir. Cini çeker oraya. Cin gelir oraya. Sen, çocuğunu da rahatsız eder, seni de. Hiç farkında olmadan sizi hükümler altına alırlar. Ne sende huzur olur, ne çocuğunda huzur bırakırlar. Evinizdeki oyuncaklara dikkat edin. Bu tür oyuncakları da yakın, atın. Böyle oyuncaklar almayın çocuklarınıza.
Peki cinden korunmanın, kurtulmanın yolları nedir? Değerli insanlar, cin, evine girdin, dışarıdan geldin, evine girdin. Evinde on bir defa Nas suresi, on bir defa Felak, on bir defa Ayetel Kürsü, on bir defa da Şerikele okuyacaksınız. on bir defa da İhlas suresi. on birer defa bunları evine girdiğin zaman oku. Evinde cinler ve daha başka mahluklar var görünmeyen. E, bunlardan Kur'an bahsetmediği için biz de bahsetmiyoruz. Evindeki bu mahluklar çıkar. Eğer çıkmazsa yanar. Çünkü Ayetel Kürsü'yü yedinci okurken yedinciyi geçtikten sonra cinleri yakar. Onun için on bir defa okuyacaksınız. Ayet tekrar ediyorum. on bir defa Ayetel Kürsü, on bir defa Şerikele, on bir defa fa, e, e, Felak, on bir defa Nas, on bir defa da İhlas Suresi okuyun. Yatarken de, yatağa girdin yatıyorsun. Yatarken de bunları on bir defa oku, sabaha kadar sana hiçbir mahluk dokunamaz. Bunların hiçbiri evde olmaz zaten. Değerli insanlar, ondan sonra rüyaların da güzel çıkar. Güzel rüya görürsün ya da çok rahat edersin. Sabahleyin kalktın, evinden çıkacaksın. Çıkmadan önce bunları yine on bir defa oku. Dışarıda çıktığın zaman evine girene kadar korunursun. Bunların, bu duaların hepsinin sekiz tane bekçisi vardır. Bunları iyi anlayın. Bu dualar okuduğunuz zaman bunlardan çıkan bekçi dediğim güçler sizi korur. Bak tekrar ediyorum. Daha önceki kasette de söyledim. Buna Allah'a iman eden de, iman etmeyen de, inanmayan da, inanan da yapsın. Aynen ikisi de korunur. İnan, iman eden de korunur, etmeyen de korunur. Yaptığı için, okuduğu için. Değerli insanlar, aranızda çoktur bunlardan. Bakın, okuyun, deneyin, yapın. Ben sana iman et demiyorum, yani etme demiyorum. Senin sorunun o. Allah'la senin aranda. Ama bunları yaptığın zaman beyninden yayacağın e, güç seni görünmeyen varlıklardan korur. Peki eve geldin, bunları on birer defa okudun, zararın ne? Para mı verdin? E inan, inanma, fark etmiyor. Bu, bu yapıldığı zaman bu fiil seni korur. Değerli insanlar, o yüzden işte kendinizi korumanın yolları bunlardır.
Bunları daha da uzun okuyanları gittiği yerlerde bakın daha çok uz- uzun okuyanları mesela doksan dokuz defa bunları okuyan bir insanın çevresindeki insanlar da bunun yanına gelirler, bunun yanında rahat ederler. Bu adam ama derler ki ya senin dediler e, hani senin yanına geldik rahatladık derler. Bunları deneyin, yapın, görün. Ve o adamdan ayrılmak istemez onlar. Çünkü farkında olmadan orada korunuyor. O cinlerden gelen sinyallerden korunuyor. Sıkıntı kalkıyor ortadan. Tekrar ediyorum, ister inan ister inanma. Bunları yap, kurtul. Arabaya benzin koyduğu zaman bu araba gidiyor mu gitmiyor? Gidiyor. Niye? Sen buna inansan da gidiyor, inanmasan da gidiyor. Koymadığın zaman inansan da gitmez, inanmasan da. Bu da aynı. Oku evinde. Ha, bilmiyor musun bunları? İnternette dolu. Aç Ayetel Kürsü. Bak söyledim. Bun, e, Felak, Nas, bunları evinde yaz, e, bir listeye koy. Bunları oku, git yat. İnanma, fark etmiyor. Seni korur. Değerli insanlar, çocuklarımızı korumak zorundayız. Çocuklarımızı okula gönderiyoruz. Onları ya öğretin ya da kendiniz on birer defa bunları okuyun. Çocuklarınızın üzerlerine üfleyin. Ee, her tarafına elinize üfleyin, sıvazlayın çocuğunuzun kafasını, vücutunu. Çocuğunuzu öyle bırakın. Korkmayın, sokakta dışarıda hiçbir mahluk dokunamaz onlara. Korunur. Yapın, görün. Hani yoksa beni kimin inancı, kimin inanması beni bağlamıyor. Allah dilediğine iman verir, dilediğine vermez. Bu bizim e, elimizde de değil, hükmümüzde de değil. Kimin iman edip etmediği Allah'la kendi arasındadır. Benim öyle bir görevim yok seni iman ettirecek. O peygambere bile verilmemiştir. Yunus suresi. Yunus suresi Kur'an'da ne diyor? doksan dokuz, yüz, yüz bir ayetleri ne diyor? Allah dilemeden yeryüzünde hiç kimse iman edemez. Sen mi onları iman ettireceksin? Allah'ın dilediği iman eder diyor mu demiyor mu? Aç bak. Heh, bizim öyle bir görevimiz yok. Biz sadece uyarıyoruz, anlatıyoruz. Bunun dışında bizim başka görevimiz yok. Herkes kendini kurtaracak. Sevgili seyirciler, Allah hepimize hayırlı ömür, hayırlı ölüm, Allah dünya üzerinde şu andaki bütün musibetten, bütün belalardan, bütün hastalıklardan bizleri korusun inşallah. İnşallah. Selamünaleyküm.